Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılındaki videolarımdan birine hoş geldiniz. İlk videom demedim çünkü bundan önce iki bin yirmi birde başka bir video daha çekmiştim. Her neyse, çok mutluyum çünkü on sekiz gün sonra benim doğum günüm. Ve bu video bir önceki ki arkadaş takipçilerimin bana verdiği <coughs> bir dakika, heyecanlandım. Ta- takipçilerimin bana verdiği o iki tane paketi açtı açtığım videoda şey, hani adımı söyleyeceğim dedim ya. Şimdi adımı söylüyorum. Adım Zeynep Nazlı. Evet, adım Nazlı. Zeynep Nazlı. Bazılarının sanırım adımı Nazlıcan sandı. Çünkü Nazlıcan diye isim var. Benim, benim şu hayatımda çok fazla lakabım var. Bazıları Zeynoş diyor, bazıları Zeyno diyor, bazıları Nazlı, Nazlıcım diyor, bazıları Nazluş diyor. Ama yengem bana Nazlıcan diyor. Evet ve en çok bana en çok kullanılan lakaplardan biri olan Nazlıcan olduğundan dolayı kanalımın adını Nazlıcan'la koydum. Evet. Çok konuştum. <laughs> Evet. Şurada bu sahte mi bilmiyorum. Sanırım sahte değil. Çünkü bence değil. Evet, değildir. Şurada konfetti under. Aa, yok artık. LOL konfeti puff ve under, under wraps'i birleştirmişler. Evet. Evet. Açmak istiyorum. Her zamanki gibi bunlar var. Evet, ne çıkacakmış? Aa, bu sanırım Under Wraps çünkü Under Wraps'in bebeklerinden biri var. Evet. Nereden açacağız? Hah, bu, bu kurdeleden açılıyormuş. Ve sanırım bunlar yeni çıktı. Çünkü bunu daha önce hiç görmemiştim. Çıtlas, çıtlasın. Doğum günü hediyem çıtlasın. Ah. Ah, çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Aa, sanırım ne çıkacağını anladım. Her neyse. Bu LOL bebeği de kanalımda bir yer bulmaya çalışacağım. Aa, evet, şimdi hmm, renk değiştirebilir. Tükürebilir. Kulağından su fışkırabilir. İşeyebilir ve ağlayabilirmiş. Ayol işemek ayıp oldu ama her neyse. Kamera bir an kapandı sandım.
Buradan açılıyormuş zaten. Şu anda gıcık oldum. Aa, evet. Yani böyle açacağım. Çok ses çıktı. Sanırım ben hangisinin çıkacağını anladım. Ama adını unuttum. Ay, ay şey ben buraları düzeltip geliyorum. Arkadaşlar yalnız bir şey şaşırdım. Ben daha önce hiç... Aa, Aa bu konfetiliydi. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bunun konfetili olduğunu unutmuşum. Ama daha önce hiç böyle bir... Ay, burada yazıyor, nasıl yapacağım? Hı. Galiba şöyle şöyle basınca bir şey oluyormuş sanırım. Burası mı açılıyor? Ah, ödüm patladı. Ah. Konfetisi gitti. Aa, her neyse. Son... Aa, düşündüğüm bebek çıkmayacak. Aa, tamam, ben bunu da biliyorum. İyi. Tanıdınız sanırım. Biraz ürkütücü. İpucu. Bu arada kıyafetine sevindim çünkü kıyafetine bayıldım. Anlamsız cümle bir. Çekince mi? Yani doğrusunu söylemek gerekirse hiç beklemiyordum. Ve şu anda da ilk ön... Ay. Pardon kameraman.